otuzuncu günden herkese merhaba. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun. Karın çalışacağız. Bildiğimiz standart hareketle başlıyoruz. otuz tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. otuz iki tekrar yaptıktan sonra biraz bu şekilde bekleyelim. Biraz da normal plank pozisyonu ama ellerimizde duracak şekilde. Bunu sevmeyenler bunu yapabilir. Yaklaşık otuz saniye bekledikten sonra bir dakika dinlenip ikinci sete başlayacağız. Dinlenmemiz bittikten sonra ikinci sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İkinci set de bitti. Yaklaşık bir dakika dinlendikten sonra üçüncü sete başlayacağız. Yeteri kadar dinlendikten sonra üçüncü sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Birazcık fazla çalıştık. Bu arada bir dakika dinlenme, e, dinleneceğim dediğim zaman dinleniyorum ben. O es-, o esnada videoyu kesiyorum. Siz de spor yaparken ben de videoyu durdurup bir dakika dinlenip Ee, ondan sonra videoyu devam edebilirsiniz. Ya da videonun tamamını izle, izler, öğrenmek istediklerinizi öğrenir. Motive olmak istediğiniz kadar motive olursunuz. Öğrendiklerinizle kendi programınızı yazabilir ya da direkt benim programlarımı kopyalayabilirsiniz. Serbest. Bir dakika dinlendikten sonra ikinci harekette görüşürüz. Diğer hareketimize başlayalım. Yere yattık. Aynı hareket. Mümkün olduğunca bacağımız düz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tabii ki de ben bu hareketlerde asla tükenişe ulaşmıyorum. Siz de ulaşmadığınıza eminim. Ama bizim amacımız burada tükenişe ulaşmak değil. Çünkü tükenişe ulaşmamızın sebebi neydi? Kasları hacimlendirmek. Biz bu kasları sürekli çalıştırıyoruz ve tükenişe yaklaştırıyoruz. Tükenişe ulaştırmadığımız için bu kaslar sadece sıkılaşacak. Asla şey yapmayacak, hacimlenmeyecek. Çünkü biz karın kaslarının aşırı derecede hacimli olmasını istemiyoruz. Hacimlenmek isteyenler kasları çalışırken, e, herhangi bir şekilde zekanızı kullanabilirsiniz. E, ağırlık eklediğinizde tabii ki de yo-, şeyiniz, stresiniz artacak ve tükenişe daha çabuk yaklaşacaksınız. Daha düşük tekrarda. Yani diğer bölgelere yaptığımız şeyi karın bölgesinde yaparsak evet, karın kasları da hacimlenir. Ama şimdilik biz hacimlenmesini istemiyoruz. Amacımız oraya kanı pompalayıp oradaki, e, kasları sıkılaştırıp kan pompalandığı zaman biliyorsunuz çok az da olsa oradaki yağların yakılmasının sebep olduğunu gösteren araştırmalar var. Yüzde bir bile olsa faydası olursa ne mutlu bize. Yaklaşık kırk beş saniye falan dinlendikten sonra ikinci sete başlayacağız. Yeteri kadar dinlendikten sonra ikinci sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Bu harekette dikkat etmeniz gereken diğer konu, bacağınız ne kadar düz olabilirse o kadar düz olsun dedim. Benim bacak bu kadar açılıyor. Herkesin esnekliği bir değil ama bacağı şu şekilde kaldırmakla, yani bu kadar kaldırmakla bu kadar kaldırmak arasında fark var. Kaldırabildiğiniz kadar kendinize doğru kaldırın. Dikkat etmeniz gereken diğer konu bu. Bu harekette bir dakika dinlendikten sonra üçüncü sete başlayacağız. Yeteri kadar dinlendikten sonra üçüncü sete başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Karın günü bitti. Önceliğimiz bacak. Klasik hareketimiz. Bir bacağımız geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Uzun zamandır arka omuz çalışmıyoruz hiç. Bugün arka omuz çalışalım. Biraz eğileceğiz ama duvara dokunacağım için ilk önce göstereyim. Bu şekilde yapıyoruz. Yani bu konumda getiriyoruz belimizi. Sonra döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Antrenman bitti. Yarın görüşmek üzere.